Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim'in merkezinde bulunan sıfır bir bina içerisinde asansörlü üç artı bir dubleks bir daire incelemeye geldik. Öncelikle e, dairemizin bulunduğu yerden e, hemen karşı tarafta bulunan Altınkum sahili ve karşı taraftaki adaları e, şu an net bir şekilde terastan baktığınızda çıplak gözle e, görebiliyorsunuz. Umarım bu videoyu geniş ekranlarda izliyorsanız daha net anlaşılacaktır. Ben şimdi şöyle elimden geldiğince görüntüyü yakınlaştırmaya çalışacağım sizler için. Şu an bu bakış açımız dubleks dairemizin salonundan sokak hizasına doğru çıktığımız ön cepheye ait olan e, deniz manzarası bu şekilde. Aynı zamanda bulunduğumuz konum e, yükselti bir konumdan olmasından dolayı e, gördüğünüz gibi tüm çatılar e, gözü, göz hizamızdan, daha doğrusu bizim bulunduğumuz konumdan daha aşağıda kalıyor. Çok kısa bir şekilde bulunduğumuz e, sokak görüntüsünü şöyle sizlere göstermek istiyorum. Burada araç park yeri olarak e, sokaklarımız geniş olduğu için araç, aracınızı park ederken hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan direkt park edip e, dairenizin içerisine geçiş yapabiliyorsunuz. Bu dairemizi e, şu an videosunda terastan başladım. Bahsettiğim üzere gelirken tüm odalarını gezdim. E, metrekare açısından yüz on metrekare genişliğinde güzel bir kullanım alanı var. E, sadece şu an içer, içeriye döndüğümde göstereceğim bazı eksiklikler var. Montaj aşamaları şu an için kaldı. Zemine parke çalışmaları döşendikten sonra e, dairemiz bitmiş bir hale geliyor. Öncelikle terasını tarif edecek olursam yaklaşık e, on beş metrekare büyüklüğünde, on beş yirmi metrekare, metrekare arası da diyebilirim. Güzel bir teras kullanım alanımız var. Burası açıkçası bir balkon gibi şu anda yapılmış. İstenirse burayı kapalı e, cam balkonla kapattığınızda salon kullanımına ilave yapabilirsiniz. Ben şöyle çok kısa bir şekilde terastan şimdi salon bölümüne doğru geçiş yapacağım. Evet, salon içerisine geldiğimiz takdirde ise hemen şöyle gösterelim. Karşı taraf mutfak tezgahı olarak düşünülmüş olan yerimiz karşı tarafta yer alıyor. L mutfak burada kullanılmış. Ee, yaklaşık olarak mut, e, mutfak tezgah genişliğimiz beş buçuk altı metreye yakın L mutfak halinde gelmesinden dolayı. Sol tarafta bir e, buzdolabı alanı var. Hemen onun yanında elektrikli prizlerimizin bulunduğu ocak alanı ve sağ tarafında ise tam köşe konumda lavabo bölümümüz yer alıyor. Sadece e, bahsettiğimiz üzere daire içerisinde yapılması gereken eksikliklerimiz şu an için parke aşaması artık son bölüme geldi. Parke aşamaları da yapıldıktan sonra dairemiz kullanıma hazır bir vaziyete dönmüş oluyor. Şimdi salondan çıktıktan sonra üst katta şöyle antre bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Merdiven boşlukları oldukça geniş. Hemen şöyle sağ tarafa doğru baktığımızda alt kattan çıktığımız şöyle antre bölümümüz yer alıyor. Salondan çıkıp e, üst katta bulunan yatak odasına doğru geçtiğimizde ise bu yatak odamız oldukça büyük. Buraya da dilenirse eğer bir e, oturma odası ya da çift kişilik bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Burada kullanım metrekaremiz yaklaşık oda içerisi için söyleyeyim yirmi iki yirmi üç metrekare genişliğinde bir kullanım alanımız var. Yine buradan da baktığımızda sahil şeridini, hatta şöyle gösterelim. Çok net bir şekilde sahil şeridini buradan da izleyebiliyoruz.
Bulunduğumuz konum gerçekten güzel bir konumda. Ferah, havadar, hiçbir şekilde karanlıkta kalmayan, e, basık bir yer değil burası. Binamızda e, işçilik olarak gayet güzel yapılmış ve metrekare açısından oldukça geniş bir şekilde değerlendirilmiş metrekare kullanımlarımız. Şöyle üst hizadan baktığımızda merdiven boşluk alanını daha net sizlere gösterebilirim. Oldukça geniş bir hareket etme alanı bizlere e, sağlanmış. Üst katta bulunan ortak kullanım alanlı banyomuza da şu şekilde bakalım. Evet, üst katta bulunan ortak kullanım alanlı banyomuz da bu şekilde. Hemen sağ tarafta girişten itibaren bir banyo lavabomuz yer alıyor. Onun yanında askılı bir klozetimiz ve gömme bir sifonumuz burada bulunmakta. Şimdi üst katı tamamladık. Özetlememiz gerekirse salon, mutfak, bir yatak odası ve bir ortak kullanım alanlı banyosu burada yer alıyor. Şimdi merdiven... Evet, orta katı tamamladık. Ee, özetlememiz gerekirse üst katta e, salon, mutfak bölümü, e, bir ön tarafta bulunan teras alanı, e, yatak odası ve ortak kullanım alanlı banyomuz burada yer almıştı. Hemen şöyle merdiven boşluklarını kullanarak alt kata doğru ilerleyelim. Tabi buradan e, merdivenleri kullanarak alt kata indiğimizde geniş bir e, merdiven genişliği bizlere sağlanmış. Hemen şöyle e, alt kata doğru indiğimizde ise sol tarafta e, dairemizin giriş kapısı bulunmakta. Çelik kapısı burada yer alıyor. İki tane yatak odamız karşılıklı olarak bulunuyor. Ve sağ tarafta bir yine ortak kullanım alanlı banyo bölümümüz burada yer almakta. Girişten itibaren şöyle gösterelim. Banyo lavabomuz. Hemen onun yanında bir klozetimiz. Karşı tarafta bir çamaşır makinesi alanımız ve kapının arkasında kalan bölümde ise bir duşakabin alanımız burası için düşünülmüş. Gayet yeterli genişlikte bir duş alanı burada bizlere sunulmuş. Banyodan çıktıktan sonra son olarak iki tane yatak odası inceleyeceğiz. Birinci yatak odamıza bakacak olursak hemen şöyle içeri girdikten sonra sağa doğru şöyle gösterelim. Buradan da yine güney cepheye doğru bakıyoruz şu anda. Sahil şeridi tam karşı tarafta binaların olduğu yerde gözüküyor. Hemen şu parmağımın ucuyla gösterdiğim noktada ise Altınkum sahilini görebiliyoruz. Bunu tabi denize olan mesafemizi göz kararı olarak anlayabilmeniz için tarif ediyorum. Metre olarak baktığımızda yaklaşık bir buçuk kilometrelik mesafe sonrasında Altınkum sahiline erişebiliyorsunuz. Son olarak üçüncü yatak odamızı sizlere şu şekilde tarif etmek istiyorum. Girişten itibaren hem yan cepheye hem arka cepheye doğru bakan iki adet penceremiz burada bulunuyor. Sol taraftaki, daha doğrusu penceremiz, karşı tarafta bulunan bir Fransız balkon alanımız yer alıyor. E, binamızın bulunduğu yer Didim'in çarşı merkezine oldukça yakın. Burada tabii Haftanın her günü alışveriş yapabileceğiniz mağazalar ve marketler burada yer almakta. Yine tüm ilkokul, ortaokul bölgelerine yakınız. Tüm kafe, restoran ve bankalara, A T M'lere, toplu taşıma, taşıma güzergahlarına oldukça yakınız. Buradan e, istenirse Altınkum sahiline aracınızla gitmek olarak, araç mesafesi olarak sizlere tarif etmeye çalışacağım. Yaklaşık beş altı dakikalık bir sürüş sonrasında isterseniz Altınkum sahiline, isterseniz diğer plajlara erişmeniz mümkün. E, bahsettiğim gibi konum olarak e, merkez bir noktadayız. E, oldukça tercih edilen bir noktadayız. Ve bu e, bölge içerisinde yapılmış olan en geniş e, iç metrekare kullanımı olan asansörlü ve sıfır bir bina geneline baktığımızda alternatiflerinizin arasında burada bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Fiyat performansı olarak düşündüğünüzde de e, memnun kalabileceğiniz güzel bir dubleks daire tercihi diyebilirim. Benim, evet, bu dubleksimizle alakalı aklınıza takılan diğer türlü soruları aşağıda yazan iletişim numaralarından arayarak veya videomuzun yorumlar bölümünde yorum yazarak bizlere iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.